Şu anda cennetteyim, elimde avokado. Dert değil nere İstanbul nere Chicago. Şahane bu fonda ya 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 Coco Jumbo. Lady değil son tango. İlk ve son kalp bu a bu elim suyu. Bu beton taş ağaç ama kökü kuru kötü sonu. Ya gözüne dizine durur ya da panzehir olur düzeltir ölü solu. Ölmek ne güzel törenim sade güzel. Niye hala Kamil bu bağda gezer diye düşün Kamil. Ama sana bu ölü halimle gömdükçe diyorsun ah ne güzel. Bu benim. Şu anda cennetteyim, elimde avokado. Dert değil nere İstanbul nere Chicago. Şahane bu fonda ya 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 Coco Jumbo. Lady değil son tango. İlk ve son kalp bu a bu elim suyu. Bu beton taş ağaç ama kökü kuru kötü sonu. Ya gözüne dizine durur ya da panzehir olur düzeltir ölü solu. Ölmek ne güzel törenim sade güzel. Niye hala Kamil bu bağda gezer diye düşün Kamil. Ama sana bu ölü halimle gömdükçe diyorsun ah ne güzel. Bu benim.